Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası yarı finalinde Bursaspor engelini beş iki ile geçerek bizleri sevindirdi. Sarı Kırmızılı ekip yedi Mayıs'ta oynanacak finale adını yazdırdı ve futbolcularımıza fazlasıyla güveniyoruz. Kulübe, tarihimize bir kupa daha kazandıracaklar. Elbette ki zor bir mücadele geride kaldı ve stres atmak da futbolcularımızın en doğal hakkı. Vagon Art'tayız. Çok cesur oyuncularımız var. Bu oyuncularımız kimler? Hep birlikte gelin izleyelim. Sevdikten sonra Emre Çolak'ın da dövme yaptırmasına burada şahitlik ettik. Emre, nedir dövmenin anlamı? Böyle başlayalım.
Evet, ben ailemin baş harflerini yaptırdım. Olcay, Nurgül, Emrah. Annemin, babamın, kardeşimin. Çoktandır zaten istiyordum. Bu tarafıma da geçen hafta elli iki dövmesini yaptırdım. Ordulu olduğum için, biraz da bağlı olduğumuz için memleketimize. Dün maçtan sonra da bugün sabah antrenmanın bitimine kadar dünkü maçta olan atmosferi konuştuk. İlk yarıda, devre arasında, yani ikinci yarıda olsun. Ben uzun zamandır bu kadar sevindiğimi, oynamamama rağmen bu kadar sevindiğimi hatırlamıyorum. Yani o kadar çok sahaya girip mücadele etmek istedim ki giremedim ama yine de bu kadar çok sevindiğimi hatırlamıyorum. Yani her şey çok güzeldi. Yine tekrar böyle bir geri dönüşe imza attığımız için gerçekten bütün takım arkadaşlarımla, abilerimle gurur duyuyorum.